Cennetin kapısında ne yazıyor?
Böyle gereksiz şeyler şimdilik ya.
Nasıl gereksiz?
Yani gereksiz şeyler.
Cennetin kapısında ne yazıyor? Kelime-i tevhidi biliyor muyuz?
Ben bilmiyorum.
La ilahe. Hiç. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah yazıyor.
Bunu biliyorum.
İşte onu söyledim.
Ama yakışmıyor bana. Söyle.
Yakışmıyor mu? Niye yakışmasın canım? Cennetin kapısında ne yazıyor?
Ne bileyim ben.
Cennetin kapısında ne yazıyor?
Ben bilmiyorum. Babama soralım isterseniz. Siz oraya götürün.
Sana soralım.
Bana sormayın.
Cennetin kapısında Peygamber Efendimizin ismi var.
Evet.
Neydi ismi Peygamberimizin?
Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem.
Tamam. Peki kelime-i tevhidi hatırladık mı?
Kelime-i şehadet mi?
Kelime-i tevhid. La.
La ilahe illallah Muhammeden Resulullah.
Evet.
Cennetin kapısında ne yazıyor? Neyiniz var mı?
Neyde ne yazıyor?
Neyde ne yazıyor?
Cennetin kapısında.
Bilmem.
Kelime-i tevhid nedir?
Kelime-i şehadet mi? Tevhid?
Yok, kelime-i şehadet.
Eşhedü en la ilahe. Evet.
Kelime-i tevhid neydi?
Kelime-i tevhid. Başını getirirseniz belki de şu an yok.
Kim peygamberimiz? Peygamberimizin ismi neydi?
Muhammed.
Hazreti Muhammed Mustafa.
Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ismi geçiyor.
Muhammedül tarzı bir şey olabilir mi acaba?
La ilahe illallah Muhammedun Resulullah.
Bir daha söyle.
La ilahe illallah Muhammedun Resulullah.
Evet, teşekkür ederim.
Evet. Kelime-i şehadet mi diye
Hayır, kelime-i şehadet neydi?
Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Son kısmı arkadaş bildi şahsen.
Kelime-i şehadet farklı, kelime-i tevhid farklı.
Deyince tam olarak çıkartamadım. Yoksa zaten.
Kelimeyi zaten.
Olay o diyorsunuz. Anladım.
Cennetin kapısında ne yazıyor?
Ne yazıyor mami? Ne yazıyor? Vallahi abla hiç bilmiyorum ki ben.
Kelime-i tevhidi biliyor muyuz?
Biliyor muyuz?
Aslında babam söylemişti la bir ara. Ama unuttum ismini. Benim pek hafızam iyi değildir, bilmiyorum.
Ne yazıyor kanki?
Soru ne?
Cennetin kapısında ne yazıyor? Peygamberimiz kim onu biliyor muyuz?
Sallallahu Hazreti Muhammed.
Efendim? Evet. Bir tek sen mi biliyorsun peygamberimizi?
Biliyorum.
Tamam. Kelime-i tevhid.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve Resulullah.
Kelime-i şehadet o. Kelime-i tevhid değil.
Abla biraz ipucu versen.
La ilahe.
La ilahe illallah Muhammeden Resulullah.
Neydi? Neydi ya?
Kelime-i tevhidi biliyor muyuz gençler?
Kelime-i tevhidi sen biliyorsun. <laughs> Eşhedü en la ilahe illallah.
Kelime-i şehadet o.
Kelime-i tevhid ya. Gel Ahmetcan'ı çağırsak bir. Ahmetcan bir gel bir ya.
Cennetin kapısında ne yazıyor?
Cennetin kapısında ne yazıyor?
Cennetin kapısında ne yazıyor? Hatırlamıyorum.
La.
La ilahe illallah Muhammedun Resulullah.
Tamam, tek kelime-i tevhid işte.
İşte bu kadar.
Tamam biliyoruz.
Cennetin kapısında bilmiyorum.
Peygamber Efendimizin ismi neydi?
Muhammed, Hazreti Muhammed.
Ne olabilir sizce?
Ne o?
La.
La ilahe illallah diyeceğim ama Muhammeden Resulullah ama <laughs> Kelime-i şehadet o yani.
Devamı? Evet, doğru.
O
Hayır, kelime-i şehadet değil abi o.
Kelime-i tevhid, tamam, pardon.
Vallahi ben gitmemişim, görmemişim. Bilmiyorum da.
Peygamberimizin ismi nedir?
Hazreti Muhammed olarak biliyoruz. Elhamdülillah çok şükür. İnanıyoruz Muhammed'e. Kur'an'a inanıyoruz. Başımız Kur'an'a bağlı. Hazreti Muhammed'in yolunda gidiyoruz. Allah'ın
Tamam, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yolundan gidiyorsan saygısızlık yapmayın. Saygısızlık yapmayın. Gider misiniz?
Önemli bir
Beyefendi siz kamerama şu anda geliyorsunuz, röportajımı bölüyorsunuz. Saygısızlık yapmayın. Gidebilirsiniz beyefendi. Gidebilirsiniz beyefendi. Saygısızlık yapmaya gerek yok.
Ya, Terbiyesiz ya.
Abi dinle beni. Evet, terbiyesiz.
Koskoca Hıdır Ağa'nın torunu Muhu Ağa'yla röportaj yapıyorsun. Sözümüzü kesiyor.
Değil mi? Hıdır Ağa'nın torununun sözünü kesiyorlar.
Hıdır He tabii ya.
Hadsizler.
Bak şimdi bizim köylüler var ya şimdi ayaklanacak ha.
Gerek yok öyle şey. Cennetin kapısında ne yazıyor olabilir?
Vallahi ben o tarafa gitmemişim.
Tamam gitmedin zaten. Daha gitmedin.
Eğer gidersem okurum, size de söylerim.
Abi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ismi neydi?
Hazreti Muhammed Ahmet'tir. Muhammed.
La ilahe.
İllallah Muhammeden Resulullah. Öyle.
Allah razı olsun. Cennetin kapısında bu yazıyor işte.
İşte ha o zaman ben cennetlik bir adam. Vallahi billahi.
İnşallah.
Ha vallahi.
İnşallah.
Vallahi ben hayvanları seviyorum. İnsanları seviyorum.
Ne güzel sünnet.
Tabiatı seviyorum. İftira atanları sevmiyorum. O kadar. Vallahi ben sizi seviyorum. Gençsiniz.
Allah razı olsun.
İnşallah. O yalnız bunu hiç unutma. Eğer rüyanda da görsen rüyanda de ki uyuyanlar uyusun, hiç bu tarafa gelmesin. Durum hiç iyi değil. Balık yemek istiyorum. Balık çok pahalı. 150 lira çeyrek balık. Nasıl gelip ne yiyecekler bunlar?
Pasta yesinler.
He, balık bulamasalar Pasta yesin.
pasta yesinler.
<laughs> Vallahi. Vallahi gençler iyidir. Yani ben o kadar dini bilgim yoktur ama
İnşallah öğreniriz.
Vallahi 70 yaşına kadar öğrenmemiş bu da. Ha ben İngilizce öğrenmişim.
Ama İngilizce öğrenmişsin, Arapça mı öğrenmedin?
Ya Araplar ya, koskoca Hıdır Ağa'nın torunuyum.
Kur'an-ı Kerim mi öğrenmedin? Evet. Kürtler böyle dinle bağlı insanlardır. Sen de bundan sonra okuyacak mısın?
Ya benim ipleri gevşek bağlamışlar. Beni biraz serbest bırakmışlar ya. Ya Kürtler dindardır. Mesela biz Ahmet-i Hani Hazretleri bizim baş tacımızdır. Biz onu ziyarete gidiyoruz. Ama Ahmet-i Hani de mesela mezarlarda bir şey beklemeyin demiş. Mezardır ya taştır.
Tamam bekleme de. Onu demiyorum ben sana. Bu saatten sonra biraz öğreneceğiz.
Biz onun kitaplarını okuyoruz mesela.
Tamam Kur'an'ı da okuyalım, öğrenelim.
Kur'an-ı Kerim'i vallahi ben Arapça bilmiyorum.
Tamam sen oku, Türkçe mealini oku.
He, Türkçe mealini okuyacağım sana kadar.
<laughs> Tamam teşekkür ederim.
Tamam hiç olmazsa bilgi olarak olsun değil mi?
Yani Allah soracak.
Yeah, because I speak English, I have to tell to foreign people English what is right to Quran.
Bak İngilizceyi biliyor ama asla beynini bilmiyor.
Şunu diyeyim. Eğer ma yad begirim Kuran Farsça ile Kürtçe aynı ana dil grubundan geliyor. Mesela sayılar birdir, ekmek, su birdir ama çoğu öyledir. Mesela ben bir bayan adam
Farsçayı öğrendin. İngilizceyi öğrendin.
Evet.
Maşallah.
Türkçeyi öğrendim.
Türkçeyi de öğrendin.
Evet.
Bir de Kürtçen var.
Kürtçe ana dilim.
Tamam, tamam işte.
Başımın tacı. He.
Tamam, Kürtçe başımızın tacı.
Türkçeyi öğrendim.
Onu da öğrendin.
Farsçayı öğrendim. İngilizce öğrendim.
Tamam, Asap Beyli 7 tane, onu da öğrenirsin.
Vallahi onlarla pek işim olmaz ya. O adamlar gitmiş rahatsız etme ya.
Cennetin kapısında hoş geldiniz yazıyor.
La ilahe illallah Muhammeden Resulullah olması gerekiyor.
Teşekkür ederiz. Cennetin kapısına ne yazıyor?
Memo, cennetin kapısında ne yazıyor lan? Allah affetsin, bilmiyoruz vallahi.
Peygamberimiz kim?
Hazreti Muhammed.
Sence ne olabilir?
Hazreti Muhammed yazısı mı yoksa?
Kelime-i tevhid.
Kelime-i tevhid.
La.
La ilahe illallah Muhammeden Resulullah.
Bilmiyorum kardeşim.
Cennetin kapısına ne yazıyor?
Bilmiyorum.
Peygamber Efendimizin ismi neydi?
Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem.
Peygamber Efendimizin ismi geçiyor orada.
Yok, bilmiyorum, bilgim yok.
La.
İlahe illallah. Muhammedun Resulullah.
Hoş geldin yazıyor.
Öldükten sonra göreceğiz.
Kelime-i tevhid yazıyor.
Onu da bilemeyiz.
La ilahe.
<laughs> Onu bilemeyiz. Onu öldükten sonra artık göreceğiz.
Görebilecek miyiz?
İşte onu o zaman göreceğiz işte.
La ilahe.
İllallah.
Devamı?
Muhammeden Resulullah.
Vallahi bilmiyorum abla ya.
Ne yazıyormuş?
Cennetin kapısında ne yazıyor?
Vallahi bilmiyorum. Ne yazıyor bilmiyorum.
La.
La ilahe illallah Muhammed Resulullah.
Evet.
Çok zor bir soru. Bir dakika. Başka bir soru sor.
Kelime-i tevhid abi yazıyor.
La ilahe illallah Muhammeden abdühü ve resulü.
Ne yazıyor?
Kur'an-ı Kerim'de ne
La ilahe illallah, eşhedü enne seyyidine Muhammeden Resulullah yazıyor.
Yok.
Ne yazıyor? Ne yazıyor?
Kelime-i tevhid.
Kelime-i tevhid. Ben onu biliyordum.
La.
La ilahe illallah Muhammeden Resulullah.
Cennete daha gitmedim, bakalım inşallah gideriz. Oradan okur şey deriz.
Kelime-i tevhid biliyor muyuz?
Nasıl kelime? Şehadet?
Kelime-i tevhid. Yok, kelime-i şehadet farklı, kelime-i tevhid farklı. Kelime-i tevhid nedir?
Vallahi ben onları benim. Bir bak şimdi abdestimi Allah'tan.
La.
Şimdi namaza gidiyorum.
La.
La ilahe la ve kuvvete la ilahe billahil azim. La ilahe illallah Muhammed Resulullah mı diyorsun?
Evet.
Tamam şey ben dedim sana zaten.
Ne zaman dedin?
Yok yok dedim. Eşhed getiren la ilahe illallah hak Muhammeden Resulullah.
Ama kelime-i şehadet farklı. Eşhedü en la ilahe illallah.
O fark etmez ki ona.
Fark eder tabii.
Yok.